Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte TV Box'ta oyun oynayacağız. Hem biraz muhabbet ederiz, hem oyunlara göz atarız, hem de bu işlerde, yani bu cihazlarda nasıl oyun oynanıyor merak edenler için biraz bilgi vermiş oluruz. İsterseniz gamepad'imizi bağlayarak oyun oynamaya başlayalım. Ben Bluetooth gamepad kullanıyorum. İsterseniz F710 gibi 2.4 GHz alıcılı bir gamepad de kullanabilirsiniz. Zaten bilenler vardır. Mokute'nin 054 modeli. Ben bunu kullanıyorum. Böyle bir gamepad kullanabilirsiniz. Ayarlara girelim. Şuradan bağlantımızı yapalım. Zaten benim cihazım daha önce bağlandığından hemen otomatik bağlanıyor. Siz isterseniz şuradan aksesuar ekle kısmından bağlayabiliyorsunuz. Yani ilk defa bağlıyorsanız şu aksesuar ekleye bastığınız zaman bağlantıyı kuruyorsunuz. Tabii ki eşleştirme modunda olması lazım. Yoksa nereden görüp bağlanacak? Şimdi geri dönelim, işimize bakalım. Artık gamepad'den de kontrol edebilirsiniz yani. Burada sıkıntı olmaz. Dikkat ettiyseniz demin geri işinde gamepad'den yaptım. Ben de B tuşu geri yapıyor. Yani şuradaki tuş geri yapıyor. Belki yuvarlak falan da olabilir sizde. Menüye girelim. Ben emülatörle oyun oynayacağım. Yine PUBG falan da yaparız. Şuradan emülatörü açalım. Cihazı da merak ediyor olabilirsiniz. Hiremco'nun Nitro S2 Plus modelini kullanıyorum. Fark etmez. Siz istediğiniz cihazda oynayabilirsiniz. Ben elimde bu cihaz olduğu için bunu kullanıyorum. S905X3 var. 2 GB RAM var. 16 GB depolama var. Şu manage'e gelelim. Bu emülatörün de videosu var. Ben aşağıya ekleyeceğim. Oradan bakarsınız. Buradan indirmelere bakabiliyorsunuz. Şuradan oyunlarınıza bakıyorsunuz. My Games kısmı var. Mesela biraz Tekken 6 yapalım. Bende aslında Xbox One X de var. Tekken 7 falan beni çok sarmıyor. Genelde bunu oynuyorum. Game Pass aboneliği falan da aldım ben. Her şey var yani. Game Pass Ultimate falan da var. İstediğim oyunu oynuyorum orada ama onlar bu kadar sarmıyor açıkçası. Bir de biz şimdi biraz yaşlandık. Bu eski oyunlar bizi daha çok sarıyor. Şu şeyin sesini kısmak lazım. Şu monitörü bir kısayım da. Şimdi sesi kıstım. İsterseniz adam seçimine geçelim. Adamımızı seçelim. Arcade modda oynayalım. Bunda multiplayer yok bildiğim kadarıyla. PSP'de hiç yokmuş sanırım. Tabii biz PSP görmediğimiz için hayatımızda. Şöyle King'i alalım. Ya bizim için bu PlayStation falan hep pahalı oldu. Şimdilerde Xbox One X falan aldık da eski oyun şeyi kalmadı yani zamanımız kalmadı. Şimdi de o keyfi alamıyoruz. Eskiden para yoktu, şimdi zaman yok. Gördüğünüz gibi Marduk'u gebertiyorum. Ama bu ilk başlar kolay oluyor, onu söyleyeyim yani. Hani ben çok iyi oynadığım için değil, ilk baştaki adamlar neredeyse vurmuyor gibi bir şey. Sonra gitgide zorlaşıyor. Tekken 3 daha zordu mesela. Bir de onu jetonla oynuyorsun. Yani şimdinin parasıyla herhalde 1 liraya denk geliyordur yani jeton. Belki biraz daha pahalı da olabilir. Çünkü biz para yetiştiremiyorduk.
Bir bölümde öldüğün zaman zaten jeton yanıyordu. Jetonu kalıplayıp dökenler falan vardı mesela. Ama yakalanırsan acayip dayak yerdin. O risk de var. Şöyle genel bir göz atalım istiyorum oyunlara. Yani çok fazla aşırı da oynamayacağım. Sonuçta oyun videosu çekmiyoruz. Hani bu cihazlarda oyun nasıl oynanıyor diye. Şunu da göstereyim arkadaşlar size. Mesela atıyorum cihazınız çok güçlü. Hani herhangi bir frame atlama falan yok. O zaman çok ihtiyacınız olmayacaktır. Ama mesela frame atlama var. Yani takılmalar var cihazda. S905X3 bunun sınırı diyebilirim yani. Onun üstündeki her şeyle oynarsınız. Advance'e giriyorsunuz. Geriye basacaksınız. Advance'e giriyorsunuz. Burada dikkat ederseniz emülatörün ayarları çıkıyor. Yani bizim ikinci emülatörümüz. Normalde bizim yüklediğimiz programın içinde emülatörler gömülü. Bu PSP'nin emülatörü. Buradan işte frame atlamayı yani kare atlamayı istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Oynayabilirsiniz. Normalde mesela 4'te yapabilirsiniz. 2'de. S905X3'te genelde frame atlama çok olmuyor. Yani nadiren oluyor. İstediğiniz gibi bunu ayarlayabiliyorsunuz. Özellikle God of War'da falan çok fazla oluyor. Orada deneyebilirsiniz. Belki hiç çalıştırmayabilir arkadaşlar. Ben onu hiç denemedim açıkçası. S922'de çalışıyor ama bunun için ağır gelebilir. Şimdi bir daha geri gideyim. Başka bir şey daha göstereyim size. Şu şeyden çıkalım, emülatörden. Yani bu oyundan çıkalım. Şurada dikkat ederseniz benim gamepad'imin numarası yazıyor. Yani Mokute 054. İşte burada da versiyon kodu falan yazıyor. Güncellemiştim ben bunu. Şurada da tuş ayarlama kısmı var arkadaşlar. Buna bastığınız zaman eğer gamepad'iniz görünmezse oyunda, yani basıyorsunuz basıyorsunuz tepki vermiyor. Buraya gireceksiniz, tuşları ayarlayacaksınız. Zaten ayarladıktan sonra yanlarında tik çıkıyor. Şöyle basacaksınız atıyorum buna. Şuradaki tuşa bastığınız zaman bu ayarlanmış oluyor. Bu şekilde tek tek tuşları ayarlıyorsunuz. Zaten 50 tane de tuş yok. Hepsini ayarlarsınız. Sonra kayıtlı kalıyor. Normal oynayabiliyorsunuz. Şimdi buradan çıkalım. Şuradan isterseniz başka bir oyuna bakalım. Mesela hem yükleyelim hem de öyle oynayalım. Mesela ne oynayabiliriz? Şu oyunu deneyelim. Street Fighter falan yok mu ya? Aslında vardı. Şöyle kategoriye gidelim. Bir Street Fighter yapalım. Evet, şunu yükleyelim mesela. Büyük boyutlu oyunlar çok sürüyor ama bunlar o kadar sürmüyor. Direkt download'a bastığınız zaman otomatik olarak yükleniyor. PSP oyunları kadar da kasmıyor yani. O kadar güce ihtiyacınız yok. Daha düşük bir cihazla da deneyebilirsiniz. Ben de işte böyle bir hem muhabbet edelim istedim. Hem de cihazlara bir göz atalım. Zaten bu cihazlardan yapacak çok çok da aşırı bir şey yok yani. Artık uçuralım mı cihazları? Her şeyi yaptık. Gördüğünüz gibi yüklendi. Açalım. Belki fark ediyorsunuzdur. Ben her şeyi gamepad ile kontrol ediyorum. Artık yani normal şeyde bıraktım. Kumandayı bıraktım. Gamepad'de her şeyi yapabiliyorsunuz.
Hani tepkiler konusunda da bir şüpheniz olmasın. Yani ben buradan basacağım yumruğa, işte bir saniye geç vuracak falan gibi bir şeyiniz olmasın. Direkt anlık çalışıyor. Ya bu emülatörleri aslında Raspberry Pi gibi böyle boardlarla da yaparsınız ama işte TV Box biraz daha hazır bir cihaz oluyor. Gelince elinize YouTube'unuzda işte oyununuzda her şeyiniz elinizin altında oluyor. Telefon kadar konforlu değil ama kötü de değil yani. Parasının hakkını veriyor. Şimdi adam seçimine geldik. Şuradan Ken'i alayım ben. Ken'i severim. Şöyle kolay modu açalım. Turbo yapalım. Bölüm 1. Bu da yine gittikçe zorlaşıyor. Eskinin klasiğidir. Eskiden tüm oyunlar aşağı yukarı bu şekilde. Şöyle biraz combo yapalım. Bu da hiç harbiden hiç saldırmıyor ha. Karpostal atıyor adam bize. Bu Ken'i çok seviyorum. Ken'in komboları inanılmaz etkili. Tabi oyunlarda dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. Tüm tuşlar çalışmıyor yani. Her oyunda bu kadar tuş olmuyor. Mesela bazı oyunlarda iki tuş falan çalışıyor. Arcade oyunları genelde öyle oluyor. Şimdi buna da dalga geçiyoruz derken öleceğiz yani. Neyse bunu da affetmedik. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Zaten bunda iki adamlı. Marvel karakterleriyle falan da kapışıyorsunuz bunda. Senin adamın öldüğü zaman da diğeri geliyor. İstersen değiştirebiliyorsun. Şu üstteki tuşlarla değiştirebiliyorsun. Vay be, boşuna gitti. Ya lanet olsun, hep aşağıda yapamıyorum, yukarı gidiyor. Bu sefer bir tane tutturdum. Bütün kombolarını da bilmiyorum. Sürekli aynı oyunu oynasam ezberleriz de sürekli aynı oyunu oynamayınca. Bunda öyle frame atlama falan yok. Bu birebir oynayabiliyorsunuz. Bir türlü de tutturamadım. 2 saat uğraşıyorum. Neyse yendik. Şimdi isterseniz bir de arcade oyunu açalım. Ona göz atalım. Şöyle geri geleyim. Direkt oyundan çıkarken kumandaya ihtiyacınız olabilir. Onu da söyleyeyim. Şuradan gelelim. Şu Mustafa falan yok mu? Onu bir oynayalım. Şuradan arcade oyunlarına geçelim. Şimdi burada da tabii bir sürü oyun var. Şu Mustafa, Cadillac and Dinosaurs. Hep Mustafa deriz biz de. Buna Mustafa diyorsa zaten bir adam yaşlanmıştır. Yeniler genelde Mustafa olarak bilmiyor bunu. Bunu açalım. Bu daha da eski bir oyun tabii. Bunun grafikleri falan biraz daha hoşunuza gitmeyebilir. Ama keyfi güzel yani. Bunu bilenler için keyifli.
Şu insert coin diyor ya, o da select tuşu. Ben select'e attım. Sizde belki farklı bir tuşu olabilir. Onu söylediği zaman select'e basıyorsunuz. Buradan karakteri seçiyoruz. Seçelim Mustafa'yı. Bu Mustafa olduğu için biz tabii bunu Mustafa diye söylüyoruz. Şimdi biraz da bunu oynayalım. Ya sadece oyunu göstermek için aslında oynuyorum da. Bunda mesela o kadar fazla tuş çalışmıyor. Şöyle paramızı alalım. İşte zıplama, yumruk, tekme. Öyle şeyler var yani, başka da bir şey beklemeyin. Şöyle zıplayıp tekme atıyorsun. Normalde yumruk, işte adamı savurup atıyor. Şöyle nesneleri atabiliyorsunuz bazılarını tabii. İşte silah falan oluyor. Adamların çözünürlüğü tabii ki müthiş. Ama o zamanın teknolojisiyle bizim aklımız gidiyordu buna. İşte boss karakterler var sonunda finallerde filan. Arada da böyle güçlü karakterler var ama onlar tabii o kadar güçlü değil. Dinozor filan geliyor tabii, isminden de anlamışsınızdır. Çocuklar için çok keyifli aslında bu da. Alışmaları lazım. Yeni nesil tabii hiçbir şeyi beğenmeyecektir. Onlar daha fazlasını gördüğü için bunları beğenmez. Ama bizim neslimiz bunlara bayılır. Şu silahın mermisi bitince de silahı atıyor. İşte bu ayılar geliyor. Bunlar fena güç götürüyor. Bunlara şöyle zıplayıp tekmeyi yapıştıracaksın ama arkadan da diğeri geliyor. Şu etleri falan alıyorsunuz. İşte gücünüz yenileniyor. Eskiden böyleydi zaten de. Şimdi dinleniyorsun, gücün geliyor. Eskiden bir de öldüğün zaman ölüyordun yani. Save falan da yok. İşte Atari salonlarında falan neye save'leyeceksin? Neyse şu adamı da dövelim de. Sonra bunu da kapatalım. Benim en sevdiğim emülatör bu. O yüzden size bunu gösteriyorum. Şimdi isterseniz bir çıkalım bundan. Biraz da PUBG'ye göz atalım. Evet arkadaşlar, PUBG'yi de açtım. Yükleme ekranını falan keseceğim. Oraları beklemeye gerek yok. Biraz uzun sürüyor. Bir de bunun için Panda Gamepad'i falan yüklemeniz lazım. Yoksa klavye mouse'la oynamaya çalışacaksınız. O da eziyet gibi bir şey. Oynayamazsınız. Kanalda videosu var. Ona göz atabilirsiniz. Şimdi birazcık bunu oynayalım. Bu tabii ki telefon kadar güçlü değil arkadaşlar. Telefon performansı beklemeyin ama oynanıyor mu? Oynanıyor tabii ki. Bayağıdır da bu oyunu oynamıyorum. Şimdi bir silah falan bulalım. Gamepad'e eliniz alışıksa rahat oynarsınız. Alışık değilse bayağı zorlanırsınız. Yani telefona alıştınız, hiç elinize gamepad almadıysanız bu oyunda çok zor oynarsınız yani.
Tuşlara alışıyorsunuz. Tuşlardan yana bir sıkıntı çekmezsiniz de. Tuşları da tabii ki Panda'dan ayarlayabiliyorsunuz. Şuradaki mesela yazıları da kaldırabiliyorsunuz. Ben şimdi siz görün diye bıraktım. Şu yukarıda bir ayıcık var. Ona basıp ayarlayabiliyorsunuz. Şunu bir öldürelim. Bunu temizledik. Malzemelerini araklayalım. Şimdi devam edelim. Bir yerden vuruyor diyorum. Bu da tamam. Dediğim gibi tuşlara alışırsınız. Çok ufak bir frame var. Ama o da çok önemli değil açıkçası. Silahı değiştirirsiniz. Zaten burada tuşlarla yazıyor yani. Yazılar var tuşların üstünde. O şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Kit alalım. Şu şekilde ilaçları kullanabiliyorsunuz. Android Market'teki oyunları oynarsınız. Tabii ki Gamepad destekleyecek. Gamepad desteklemiyorsa da işte kumandanın şu OK tuşuyla oynayabildiğiniz tuşlar var. Onları oynayabilirsiniz. Flappy Bird vardı ya, onun tarzında yani tek tuşla ya da yön tuşlarını kullanabildiğiniz oyunlar. Onun dışında Gamepad destekleyen Modern Combat, Asphalt, Dead Trigger, Beach Buggy böyle oyunları oynayabilirsiniz. Ben şu an sadece size göstermek için, yani nasıl oluyor bir anlatmak için bunu oynuyorum. Az çok da bir fikir oluşmuştur tabii. Dikkat ederseniz ufak bir frame var ama hani akıcılık konusunda sıkıntı yok. Yani adamı vurabiliyor musunuz? Vuruyorsunuz. Onda bir problem olmuyor. Ben tüm cihazlarda da bunu size göstermeye çalışıyorum. Bir cihaz satın almadan önce incelemeye bakarsanız fikriniz olacaktır. Ben genelde her şeyi az çok göstermeye çalışıyorum. Bayağı da oynadık yani, insan kendini kaptırıyor. Öyle gidiyor. Şöyle bir adam daha arıyorum ama göremedim. İsterseniz Bluetooth kulaklığı falan takıp onunla da oynayabiliyorsunuz yani ses kasabilirsiniz. O konuda sıkıntı yok ama gecikme olmayacak tabii ki. Kulaklığınızın iyi olması lazım. Oyun modu falan varsa da gecikme çok az olur. O zaman oynarsınız.
Dediğim gibi bu oyunu oynamak için Gamepad'i tanıtmanız lazım. Onun videosu var kanalda. Gamepad'i tanıtmazsanız mouse'la falan sürünürsünüz, onu söyleyeyim. Eziyet gibi bir şey oluyor. Zaten adam bile tutturamazsınız. Koşmak falan zor. Adamı tutturmak zor. Bir şey almak zor. Gamepad olmadığı sürece sıkıntı. Gamepad'i bağlamak için de root'a ihtiyacınız var. Çünkü Lucky Patcher'la patchlemeniz lazım Panda Gamepad'i. Yoksa aktive edemiyorsunuz. Dediğim gibi video var. Videoyu izlerseniz net olarak fikriniz oluşur. Emülatörden bahsettik. Emülatörün içinde PSP oyunları var. Arcade oyunları var. Onun dışında işte Amiga oyunları olması lazım. Böyle çok fazla oyun var. Zaten bulut tabanlı o. Hiç ROM falan aramıyorsunuz. Yani ROM direkt içinde. Sadece indiriyorsunuz. Boyutu büyük olan yani PSP oyunlarında falan biraz uzun sürüyor. Özellikle açması, indirmesi uzun sürüyor. Yani 3-4 saat sürüyor. O yüzden gece oyunlara basarsınız. Sabaha kadar inmiş olur. İndikten sonra yüklemesi falan otomatik. Siz sadece başlata basmanız gerekiyor. Onun dışında herhangi bir şey yok. Şuradan güzel silahlarımızı da alalım. Şunu alalım. Sanırım bizi birisi kuş gibi avlıyor. Neden bahsediyordum? İşte oyunlardan bahsediyordum. İşte bu arcade oyunlarını oynarsınız. Ben genelde onları oynuyorum. PSP'leri oynarsınız. God of War tarzı oyunlar birazcık daha kasıyor. Onun için güçlü bir cihazınız olması lazım. Ama Tekken 6, Tekken 3 onlarda problem çıkmaz. Eğer o gösterdiğim emülatörde sıkıntı yaşarsanız, yani bazen şöyle oluyor. Oyunu indiriyorsunuz. Oyun açılırken hata veriyor. O zaman ayrı emülatörler var. Yine onların da kanalda videosu var. O emülatörleri indirdiğiniz zaman ROM'lar inmiş oluyor. O bulut tabanlı sistemden indiği için ROM'u otomatik olarak görüyor. Mesela Tekken 3 atıyorum, o emülatörde hata verdi. Siz gidiyorsunuz PSX var. O emülatörde aynı oyunu çalıştırabiliyorsunuz. Herhangi bir problem yaşamazsınız. Yine iki kişi oynayabilirsiniz. Destekleyen cihazlarda iki kişi de oyun oynayabilirsiniz. Ben genelde orada bir Bluetooth bir de 2.4 GHz gamepad öneriyorum. Ya da iki tane 2.4 GHz alın. Bluetooth olduğu zaman bazı cihazlar ikisini birden görmüyor. Görmediği zaman bir tanesinin farklı olması gerekiyor. O şekilde oyunları oynarsınız. İki kişilik oyunlarda da mesela Tekken'de yok ama Street Fighter'da falan var. Onlar keyifli oluyor. Arcade oyunlarında yine iki kişi oynayabiliyorsunuz. O da keyifli oluyor. Bu şekilde oyunları oynayabilirsiniz. Oyuna da bayağı kendimi kaptırdım. Şimdi bunu bırakalım. Evet arkadaşlar, oyun deneyiminden biraz bahsetmiş olduk. Arada bir de şu aşağıya bakıyorum. Normalde ekran orada. Bu Sony'nin kamerasında ekran yok yani. Bana doğru dönmüyor. O yüzden bazen buraya bakıyorum. Hani niye kameraya bakmıyor diyebilirsiniz.
İşte şeyden bahsettik. Panda Gamepad olayından bahsettik. Emülatörden bahsettik. İşte Gamepad'i nasıl bağlayacaksınız ondan bahsettik. Ben işinize yarayacak uygulamaları, videolarını filan aşağıya link olarak koyacağım. O linkler yardımıyla işte nasıl yapılır, nasıl edilir onların hepsine ulaşabileceksiniz. Bir TV Box aldığınızda oyun deneyiminiz bu şekilde olacak. Şundan da bahsedelim arkadaşlar. Şimdi bu kadar oyunu gösterdik. Az çok aklınızda canlanmıştır yani nasıl bir deneyim alacağınız. Normal konsol gibi düşünmeyin. Bir tane de adam geldi, şansımıza bak. Şurada 2 dakika konuşturmadı. Neredesin sen? Ben şimdi seni oradaki kuş gibi avlarım. Ben şimdi bunu en kolaya aldım. Yani ilk giriş seviyesinde de o yüzden adamlar çok vuramıyor. Normalde bu kadar şey oynayamazsınız yani bekleye bekleye. Şöyle arkadaşlar, bir Xbox, PlayStation gibi olmuyor. Ama keyifli mi keyifli. Mesela Atari salonu keyfini yaşatıyor mu? Yaşatıyor. Şimdi bu monitör biraz daha küçük. 32 inç bu. 55 inç televizyonda daha da keyifli oluyor. Orada yani konsola paranız yetmiyordur. Bir de konsolun oyunlarına da çok para verirsiniz. Böyle bir cihazı alırsınız. Ufak tefek oyun keyfi yaşarsınız. YouTube'dur, dizi filmdir, öyle şeylerin, işte IPTV'dir. Öyle şeylerin keyfini de yaşarsınız. Böyle hani ne çok iyi bir deneyim alırsınız. Yani Xbox gibi böyle ne iyi bir deneyim alırsınız ne de çok kötü bir deneyim alırsınız. Aşağı yukarı dediğim gibi size bir Atari salonu keyfi yaşatır. Ama çok büyük seviyede oyunları oynayacağım diye hayaller kurmayın. En fazla oynayacağınız oyunlar bu Android Market'ten indirdiğiniz oyunlar olacak. En çok zorlayan da bu PUBG'dir o oyunlardan. O da gördüğünüz gibi en düşük ayarlarda böyle akıcı diyebiliriz. Bu şekilde oynanabiliyor. Bu cihazların donanım performansı da sizin telefonlarınız kadar güçlü olmadığı için birebir telefon performansı da beklemeyin. Hiremco'nun cihazı üzerinden ben size bunları gösterdim. Şu Nitro S2 Plus'ı kullandım. 2 GB RAM'li. Hani çok söylüyorlar ya 2 GB RAM yetmez, 4 lazım filan. Tabii başkası bu seriden yani Hiremco'nun başka cihazlarında yine 4 GB RAM filan da var da. Alacağınız cihazda basit işleriniz varsa 2 GB RAM de sizin için yeterli olacaktır. Yine bir adam geldi de neyse şimdi onunla uğraşmayalım. Paranız varsa RAM'in çoğu olmaz arkadaşlar. Alabildiğiniz kadarını alın. Tabii depolama da aynı şekilde. Ne kadar güçlü bir cihaz alabilirseniz, ne kadar fazla RAM olursa, ne kadar fazla depolama olursa o kadar daha cihaz keyifli hale gelir. Ama paranız yoksa da kötü bir chipset almaktansa iyi bir chipset ve düşük RAM almak daha mantıklı olacaktır. Bu adam nereye gitti? O manyak da beni vurmadı. Bizimle oyun oynuyor. Ama ben acımadım. Kalleşlik yaptım ona. Evet arkadaşlar, biraz size TV Box'ta oyun deneyiminden bahsetmek istedim. Hem ufak tefek bazı bilgiler vermek istedim. Artık videomuzun sonuna geldik. Sanırım aklınızda çok fazla bir soru işareti kalmamıştır. Az çok oyun deneyimini anlamışsınızdır. Eğer başka bir sorunuz varsa da onu yorumlarda belirtirsiniz. Ben de cevaplamaya çalışırım. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Kanala abone olup videoları beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.